Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Demiştim zaten size, ülkemizin hiç bilinmeyen tarihi yerlerinden biri olan Kral Kızı Hamamı hakkında konuşacağım bugün. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin bilinmeyen tarihi yerlerinden olan Kral Kızı Hamamı, yani şu an Yozgat Sarıkaya'da bulunan heybetli görünüşü ve Roma mimarisine ait kalıntılarıyla görenleri kendisine hayran bırakan yapıdan bahsedeceğim. Bugün termal kaplıca özelliğine de sahip olan ve büyük de bir havuzu çerçeveleyen mimari hakkında konuşacağız. Yani eski Roma'da o dönemde yaşayan Roma kralı amansız bir hastalığa yakalanan ve yürüyemeyen kızı için o zamandan beri bu kaplıca Kral Kızı Hamamı olarak biliniyor. Yani şu anda da ziyaretçilerine açık bir şekilde isteyen istediği zaman gidip görebilir. Zaten şu an arkadaşlar Kral Kızı Hamamı da şu an Sarıkaya Kaymakamlığı tarafından da koruma altına alınmış. Özel izinle havuza giren sporcuları da görebilirsiniz. Yani Türkiye'de görülmeye değer bir mimari olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar zaten genelde böyle bir videolar çekeceğimi söylemiştim ilk videomda. Lütfen ama gidin, görün, gezin. Ülkemizin tarihi yerleri.